Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, keyfiniz yerindedir. Saçım başım dağılmış. Saat 11.30, sizler için bir video çekmek istedim. Hem birkaç gün buralarda olmayacağım hem de yararlı olacağına inandığım bir şey. <clears throat> Şimdi Epic Games mobilde de aynı bu bizim bilgisayarlar için yaptığını yaptı. Şimdi adım adım onu yükleyelim, beraber gidelim. Hem de nasıl yapacağımıza bakalım. Baştan söyleyeyim, Epic Games'te herhangi bir iş anlaşmam ya da bağlantım yok. Sadece vereceği oyunları kaçırmayalım diye. Yani Epic Games'in influencer'ı falan değilim, yanlış olmasın. Biz burada bütün oyun sağlayıcılarının oyunlarına bakıyoruz. Şey demeyin yani, Epic'ten de götürdü parayı falan. Epic'ten bir oyun bile bedava almadık. Geçen gördüğünüz puanlarım oradaydı. Puanlarımla oyun aldım. Şimdi gelelim PC'ye. Şöyle bir dönem. Buradan size live'ı açam. Değişik bir şey deneyeceğim. Mobilden de Streamlabs'i yükledim. Çok değişik şeyler yaşayacağız şimdi biraz sonra. Az sonra. Şimdi arkadaşlar burada şu ekranda, tamam mı, haberlere geliyorum. Sizle adım adım gideceğim demiştim. Kış indirimi başlamış ama kış indirimi ya Epic'te aslında çok pahalı değil oyunlar ama olsun. Kış indirimi bir şey mi yok. Şimdi 18 gün önce bir haber çıkmış. Gördüğünüz gibi Epic Games Store mobil mağaza 3. taraf oyunlarını, ücretsiz oyunları ve daha fazlasını getiriyor. Bence bu çok güzel bir şey. Ne demek? Yani sadece Apple Store'un ya da Play Store'un oyunlarına kalmayacağız. Buradan da daha güzel oyunları falan indirebileceğiz. Hatta şu anda Bloons TD 6 ve Endless Apogee Dungeon of the Endless Apogee 20 Şubat'a kadar, ki kendisinin 10 günü var. Android ve iOS için siz oyuncuları bekliyor. Başlangıçta her ay yeni oyunlar sunulacak falan filan. Oyunları aynı Epic Games'teki gibi kütüphanemizde mi ekliyoruz yoksa bir kütüphanemiz yok ve ona göre bir şey mi bilmiyorum. Bakacağız. Beraber keşfedeceğiz. Beraber keşfetmeden bilemeyiz. Şimdi arkadaşlar bu ekrandayken, çok da bağırmayayım, sesim patlıyor bu aralar. Bu ekrandayken şuradaki Epic Games Mobile Store uygulaması diyoruz. Bizi böyle bir ekrana atıyor. Evet. Şimdi bu ekrandayken şöyle bir şey yapacağız. Heh. Aynen. <laughs> Bu ekrandayken bundan sonrasını telefonla devam edeceğim. Hemen telefondan da ekranımızı açalım. Kayıt almaya başlasın. Sonra Sebo ikisini birleştirecek.
Yapabileceğim mi? Çok merak ediyorum. Ekran kaydedici, medya dedim. Mikrofonumu almıyorum. Çünkü buradan zaten konuştum. Çok komiyim ya. Ekran kaydedici, ekranı göre telefonu oynatılan bilgi erişebilir. Tamam. Dokunmaları da göstersin. Kaydı başlat diyelim. Buradan da kayıttan ilerleyelim. Şimdi telefonumuzun ekranından kameramızı açıyoruz. Kameramızı açtık. Kameramızı getirip buradan bunu diyoruz. Bunu tıklayıp bu ekrana gidiyoruz. Begonvil'e bakmışım en son, ne alakaysa. Epic Games'in bu şekilde şeyi çıkıyor. Bir doğrulama istiyor. Bu doğrulamayı <clears throat> şey yapıyoruz. Sonra bu dosyayı indiriyoruz. Install'dan indiriyoruz. Ondan sonra indirdikten sonra zaten Android olduğunu anlıyor. Otomatikman, bu arada 3. yazılım <clears throat> telefonunuza 3. yazılım, yani dışarıda 3. yazılım yüklemeleri de açmış olmanız gerekiyor. Tamam. Şimdi indirdik. Burada Epic Games var. Klasik Epic Games'in benzeri zaten. Hemen geri dönüyorum. <clears throat> Buradan aynı diğerindeki gibi akontumuzu giriyoruz. Diğerinde de kabartma tozu yukarıda zaten gözüküyor. Buradan da aynı şekilde hesabımızı giriyoruz. Sonra girdikten sonra bakın zaten burada ücretsiz oyun iki taneyi gösteriyor. Ama burada bir kütüphane ya da herhangi bir kütüphane gibi bir şey göremedik. Yine oyunlar var. Mesela Train Valley 2, Mafia City, <clears throat> Official Flight. Buna bakalım, güzele benziyor. Olur olur. Bal gibi olur. Böyle oyunları buradan görebiliyoruz. Şimdi biz Bloons TD'yi indirdim ben ama yüklemedim. Burada da bazı başınıza karşınıza bir şeyler çıkabilir diye. Ben bir buranın şeyi var mı ona bakacağım. Herhangi bir ötekinde var ya hani böyle kütüphane gibi bir şey ama burada bir kütüphane göremedim. Neyse. Şimdi buradan Bloons TD'yi tıklayıp indir diyoruz. Bu indirilmiş hali. Burada normalde indir çıkıyor. İndirdiğiniz zaman bu çıkacak, yükleme ekranı anlamına geliyor. Bunu tıklıyorum bir kere. Şimdi burada şunu soracak bize. Güvenlik nedeniyle şu an telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulamasına izin verilmemektedir. Bunun için ayarlara girip şu şekilde Epic Games'i açıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Direkt basıyorum. Yüklemesini yapıyor. Hazır yüklemişken de biraz da oynarız beraber. Hey, artık mobil oyunlara da bulaşıyorsak bizi kim durduracak? Kendimi de şurada büyüteyim.
Telefondan size ekran paylaşacağım. Evet, bitti dedik. Bittiyse biz buraya geçelim. Bakın burada aç çıktı. Aynı şekilde bu oyunu yüklemiş olduk. Şimdi gelin diğer oyunu hiç indirmedim. Beraber bu da 119, 111 liraymış. Dungeon of the Endless Apogee. Apogee. Bakalım nasıl bir oyun olduğuna bakalım. O da böyle bir ilerlemeli, indirmeli falan filan bir şeyli bir şeyli. Tamam, bunu da yükle diyorum. Yerim yok büyük ihtimalle ama yok, yükle diyorum. Aynı şekilde burada indiriyor. Hızlı indiriyor. Güzel de bir indirme şeyi var. Takır takır bu bunu indirsin. Aynı usul yükleyeceğiz. Şimdi burada mesela Bloons TD6'yı benim ekranım 60 mı? 60. Çok güzel. Bu ekrandan tıklayıp bir de bu oyuna bakalım. Fiti fiti fiti. Biraz da bu oyuna bakalım. Ya ben bundan sonra mobil oyun çekmem yok mu? Evet, ek dosya indiriliyor diyor. Veri boyutu 666 MB. Maşallah. Maşallah. Şimdi hem o hem onu indirecek ya. Bence indiremeyecek. Neyse indirsin. %2, %3. Ben şimdi ilk defa açtığım için bu biraz şey yapabilir. Şöyle yapalım hatta. Siz benim... Ha, bunu bitirmek üzere zaten. Bunu indirdi. Yükle diyelim. Uygulama yükleme. Büyük ihtimalle alanımın dolmasıyla alakalı olabilir. Diğer oyunda çünkü 666 MB bir şey indiriyor. O da onu indirsin. İkisine bakacağız. Bence bunu da bu indiremeyecek. Neyse, denemeden bilemeyiz. Evet, bu sırada ben de yani Epic Games de böyle bir şey yaptı. Bu güzel bir şey. Bizim açımızdan da iyi. Ama mobil oyunlarda üçüncü taraf mesela hani bu diyoruz ya indie oyunlar. Indie oyunlar artık birçoğu mobile de geliyor. Ve bu Android üzerinden, yani Play Store üzerinden geldiği zaman gözden kaçabiliyor. Orası çok doldu. Aynı zamanda işte Samsung mağazasına kimse girip bakmıyor artık. Bu nedenden dolayı böyle üçüncü bir, şimdi mesela büyük ihtimalle Steam de yakında böyle bir şeye başlar. Hepsi bence yapsınlar. Sadece tek bir marketten oyun indirmeyelim abi. Birçok marketten aynı bilgisayardaki gibi indirebiliriz ki bu cihazlar bilgisayardan aşağı kalır yanı yok yani artık. Durum bu. Bu içeriği indirdi. Muzlar toplandı dedi. Bu oyunu ben daha önce oynadım ama ya şu an hatırlıyor musun? Nasıl hatırlamıyorum. Yani mobilde ne oynadığımla ilgili yani korkunç bir verim var. Size göstereceğim.
Evet, maymunlar ve balonlara karşı verdiği epik bir macera. Daha önce oynadım, keşke tıklasaydık ya. Nereye gittik? Epic Games'ten permission alıyor. Aynı bilgisayardaki gibi. Buradan bunlara izin ver diyoruz. Çok oynamayacağım, tamam. Bir bakıp çıkacağım. Balonlar balonlar ama burada balon gibi düşünmeyin. Evet, başlamak için okçu maymunu yerleştirelim. Aa, ben hatırladım şimdi. Tamam. Severiz ya bu oyunu. Ver dayı ver. Ver gelsinler. Tamam ya. Bastım. Bastım ama almıyor bunu. Oyuna dokun düğmesine basıyoruz. Bir tane daha mı yerleştirsek? Bir tane daha yerleştirelim. Ha şimdi. Ha, balon derken o balonmuş gerçekten. <laughs> Şunu görüyor musunuz merak ediyorum. Oynarken yerlerini değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz. Tamam. Biraz hızlanabilir misin dostum? Sonuçta paralı bir oyun. Kolay değil mi? Sonra oyna düğmesine bas. Versin gelsin dostum. Bir maymun daha koyalım şuraya. Pa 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 pa. Daha da hızlanır mı? Balon turlarını temizlemek maymunlara deneyim kazandırır. Ha, upgrade işi var yükseltmelerden. Mesela keskin atış, hızlı atış, uzun menzilli oklar. Hızlı atış daha iyi. Bunu verdik. Harika. Maymunları yükselttik. Ha, bunları da içinde seçip parayla yükseltiyoruz. Yani oradan verip yükseltmeyi alıyoruz. <clears throat> Bir de içinden de yükseltiyoruz. <clears throat> Yardıma mı ihtiyacım var? Yok ama hadi olsun. Seni de aldım dostum. Seni de buraya koydum.
Are you kidding me? Nothing gets past my bow.
Verdik coşkuyu. Tek başına patlatıyor ha. Ver ver. Aksın. Çocuk iyi vuruyor.
Awesome!
Rıza baba. Ha, bu mesela çok hızlı atışları 400 ile açacakmışız. Daha ona varmış. Ver ver, durma durma. Mesela bunu açabiliyor muyuz? Ha, 50'ye de bunu açabiliriz aslında. Bu ne? Uzun menzilli ok, keskin atışlar. Şu an gerek.
Bir de seviye aldık. Bir de bunu açtık. Biraz da bomba atalım. Ver. Klasik bir şey. Ne diyorlar buna? Kule savunması oyunu. Hadi ver son tura doğru. Bir yükseltmemiz daha var. Çok hızlı atışlar açarım abi. Hiç. Onda hız önemli. Ben şansa inanmam.
Nice.
Etkinleştirilmemiş yetenekler falan filan. 9'dayız. Ha, bu arkadaşın yeteneği dolunca da patlatacağız o işi. Bir tur kaldı. Farkındayım tabii. İlki kolaydı zaten. Bir şey yok. Ne balonun varmış be. Tamam. Buradan da paramızı aldık. Evet, eve hoş geldin dedi. Bazı güncellemelerle ilgili bir şeyler söyledi falan filan. Buradan da kendimizi güçlendiriyoruz, güçlendiriyoruz. Konunun özeti bu. Epic Games Store'a bakarsak burada bazı bedava oyunları da görürsünüz. Aynı zamanda işte paralı oyunları da görürsünüz. Yani buraya herhalde video çekmem diye düşünüyorum ama böyle bir olay var telefonumuzda. Bunu da isterseniz kullanalım. Yani ne dersiniz? Şimdi buradaki kaydımızı bitirelim. Bitirdik mi? Herhalde bitirdik. Vallahi bitirmişiz. Taş gibi de olmuş. Tamam. Şunu bir kapatalım. Tamam. Ya Epic Games ile ilgili durum bu. Çok da hani yani mobil oyunları artık Epic Games'in verdiği mobil oyunları buradan indirip telefonumuzdan da bedava oyunları kapabiliriz. Bedava oyunları oynarız. Ben orada da olurum. Büyük ihtimalle eğer gözümüze güzel bir şey gelirse onu da yapıştırırım. İlk defa böyle mobil değişik video stilleri yaptık. Bu video büyük ihtimalle size salı sabahı, salı günü öğlen 1'de gelecek. Şu an ben pazartesi akşam çekiyorum. Hazırlarım. Yarın saat 1'de bu video sizinle olur arkadaşlar. Çarşamba günü hastanedeyim. Perşembe günü ameliyatım var. Cuma günü de ameliyatım ertesi kalacağım. Cumartesi biraz gözümü açarım diye düşünüyorum. Pazar videosuyla tekrar sizinle olacağım. Bu sırada bana destek vermeniz çok önemli. Çok teşekkür ederim. Bu video Kanalımızla ilgili de şöyle bir gelişme var. Hemen onu da paylaşayım. Madem siz benim yabancım değilsiniz artık. Beraberiz. Büyük ihtimalle kanalın katıl butonu aktif olacak. Ne demek istiyorum? Katıl butonu için istediği bazı kriterler vardı. Bunları doldurduk gibi bir şey. İstediği kriter 500 abone, 3000'de 3000 saat izlenmeydi. Sizler bunu sağladınız ve 3000 saat izlenmeyi bu son 365 gün, ben size göstermiyorum. Heh, şimdi göreceğiz. Son 365 gün dersek 3200 izlenmeyle saat olarak bunu geçtik. Abone de bütün bu yıl 381 abone gelmiş. Toplamda böyle bir görüntülenme sayısı görmüşüz. Güncel abone sayımız ve güncel şöyle yapıyorlar ya, insanlar artıyor falan, video çekiyorlar. Binde biz de bir daha böyle bir şey patlatırız. İşte sanırım bununla birlikte bu bir hafta geriden geliyor. Bugün ayın 9'u, bu kaçını gösteriyor burası? 9'unu gösteriyor. Biz ama orada herhalde ya 13'ünde falan katıl butonumuz aktif olacak. Katıl butonu aktif olduktan sonra da canlı yayınlara başlamak istiyorum. Bu konuda beraber olalım istiyorum. Hem akşam canlı yayınlarla hem de bu katıl butonuna bana artık destek verebileceksiniz. Böyle bir durum var. Bundan sonra tek bir eşiğimiz kaldı. O da 4000 saat eşiği. Onun için de bakalım. Allah büyük. Güzel bir oyun daha yakalarsak belki o seriyle siz de bana 1000 saatlik bir izlenim yaparak, insanlar tek videoda bunu yapıyor ya. Hayırlısı olsun. Biz de yaparız. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu akşam böyle bir video çekmek istedim. Hem de beni unutmayın istedim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Ballı baykuş geliyor. Müziği de çok iyiydi ya.